Evet arkadaşlar, bir Gamer Team videosuyla daha, Gamer Team 2 videosuyla daha karşınızdayız. Ben Emre. Şu an şeyle başladım. Örneğin biliyorsunuz bu Eye of Ender'a sağ tıklayınca save login yapıyor. Yani nerede? Yani chest. Ay, bir anlatamadım. Yani save oluyor gibi bir şey. Umarım görmemiştir. O yüzden böyle istediğiniz yerde şey yapabiliyorsunuz. Doğabiliyorsunuz. Ben bu zombiyi bir öldüreyim. Geber pislik. Geber lan. Canım da az zaten. Bak, döverim ha. İşte. Öldüm. <sighs> Öldüm. US serverında oynayacağım. Ha bu arada Hunger Games'e çevirebilirim. İstiyorsanız 12 saniye beklemek zorundayım. Hunger Games çekebilirim. Bu aslında Survival Games olacak. Hadi şimdi deyim ben bunu. Survival oldu. Survival Games. Evet. Survival Games de çekebilirim. İstiyorsanız. Minus spawn. Yes. Olmadı. Serverda hiç lag yok neredeyse. Azıcık var. Bu ne? Güneş. Üf ya, burada mı doğdum? Çok gıcık. Ara sıra böyle islandlarda doğabiliyoruz. Çok gıcık oluyor. Örneğin yol bulmak filan açısından. Yani. Ana. Dur ben şu adama yardım edeyim. Ya. Aa, ben öldüreceğim onu. Yeah, arkadaşı ölmüş adamın. İtemlerin yarısını ben aldım be. Roto flash'im oldu. Öldürme beni. Öldürme beni. Kaçayım ya. Dur, kaçamıyorum. Tamam. Kill me. Evet. İhtiyacım yok, alabilirsin. Lan niye öldürüyorsun? Oğlum iyi misin sen?
Modus. Modus mu var saldırıyorsun? Yok. O zaman niye saldırdı bu adam? Cinnet geçiriyor galiba. Dur mushroom alayım ben. Hayır. Bu ne lazımmış. Yep. Ana. Ana karaya ulaştık. Mainland. Oley. Oley. Bekle lan, niye koşuyorsun oğlum? Şimdi açlık gidecek he. Mağara mı bu? Değil. Bu arada fark ettiyseniz mağara yok. Yani bildiğimiz mağara yok bu serverda. Çünkü köyler filan. Bu ne? Bu ne be? Ha, chunk hatası. Chunk sayılır. Ya da like. Çok küçük ya. Oğlum niye koşuyorsun ya? Kaçtı gitti adam. Dur suyu içeyim. Ah neyse, tekrar doldurayım. Evet. Bakın. Ha, ana adam öldü galiba. Adam şurada. Aa, orada bir yer var. Şey. Geçen bir hikayeyi anlatayım. Çok komikti. Şöyle kaçayım ben. Şimdi adam bildiğimiz Harvard'dan çıkma kolej çocuğu. Ana öldüm. Bildiğimiz Harvard'dan çıkma kolej çocuğu. Diyorum yemeğin var mı? Hayır ama sana da vermeyi çok isterdim filan. Öyle tavırlar yani. Tamam, belki kibarlık için yapıyor ama fazla kaçmış. Sonra hovan var mı? O da diyor home olsa şimdiden sana karpuz vermiştim arkadaşım filan. Bildiğimiz Harvard çocuğu çocuk ya. Harvard çocuğu yani. Harvard olmadı. Kolej çocuğu diyeyim. Kolej bebesi. Tipe bak. Kolej bebesi. Ana. Slender. Nice. Slender'ı biliyorsunuzdur bu arada. Ha, minus spawn. Hay yazamadım. Spawn. Oldu mu? Tamam oldu. Neden karanlık oluyor başta? Üf, yine aynı yer ya. Çiçek kıramıyor muyuz? Çiçek. Çiçek hiç kırılmıyor. Hiçbir şey kıramıyoruz.
Ya örneğin mantar falan kırılsa güzel olur şimdi. Ben şey de oynamayı düşünüyorum. Hack slash Mine miydi? Hack slash Mine galiba. Onu da oynamayı düşünüyorum. 1.3.2'ye gelsin oynarım. 1.3.2 dediğim zaten Minecraft 1.3.2. Hiç down date diye bir şey yapacağım yok. Update varsa down date de vardır abi. Kendim uydurdum ama akıllı olduğum içindir. Ha, bunları kırınca damage almıyor, iyiymiş. Yine orası. <laughs> Aynı spawnda doğmuşum. Şöyle bir oyun, şöyle arkana bakayım, tamam. Bu arada Stormtrooper. O kadar güzel değil ama yani nasıl? Ben bir hoşlandım bundan ya böyle. Renkler daha bir solgun, güzel olmuş. Burada bir kankamız vardı, ne oldu ona, öldü mü o? İnşallah ölmüştür. Ben de onun itemlarını alırım. Ama leave'leri de kıramıyoruz. Yukarı çıkalım bari. Bir şey alacağım ya. FPS'ye geçeceğim, bu ne? Ama bu nasıl labirent? Ay labirentine başlarım ya. Ay senin labirentine de. Diğer labirentine de. Ana. Köy lan burası biliyorsun. Lag var. 2 saniye sonra geliyor. Damage falan. Ha bu arada. Şey doldurayım. Ay, adam nasıl koku aldıysa artık Minecraft'ta şey yazmış. Nick you smell like but you too falan. Ha, chest mi bu? Chest yaşasın. Oley, karpuz ve wheat. Of. Of, ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Fuck you. Fuck you, ne diyeyim yani. Şimdi ne güzel almıştım ben onları ya. Piçe bak. Koyuş bebesi. Dövesim geliyor böyle adamları ya. Bir de Europe'a gireyim. Oradakiler daha bir insan. Amerika'dakiler direkt dalıyor. Tamam, buna gireyim. Direkt dalıyorlar ama. Yes. Spawn. Çok güzel yazdım. İşte ben böyle spawn yazmam konusunda özürlüyüm. Spawn. Blue sheep. Böyle bir şeydi.
You are the best idiot ever. Tamamdır. Umarım içerlemiştir yani içerisinde. Ona geliyorum ama burada bir ev var. Ev. Oley. Aa, orada bir adam var. Blue sheep mi? Ya mavi bir koyuncağız. Bunlar kapışıyorlar. Ne oluyor? Ben şunu öldüreyim. Ke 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 kılıcı kırıldı. Şunu öldüreyim ben. Tamam ben kaçayım. Koş Mahmut. <laughs> Zombi kovalıyor şu an. <laughs> Ke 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 ke. Ke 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 tecavüze uğradı. Yani şuradan. Aha ha ha ha. İşte böyle yaparlar oğlum. Bir dakika. Hello. İyi misin sen? Ben yandan yandan sıvışayım. Yandan yandan abiciğim. Hiç gerek yok. Adrenaline. Ana onlardan item çıkacak lan. Çıktı mı item? Ver item. Hello. Hello little fella. Can I have it? Hey. So. Beni mi yaptı? Ben kaçayım ya. Ke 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 kendime yaptım. Yep. Bir dakika ben şurada chest arayayım. Verdi. O ne lan? Ne dedin sen? Bir şey mi dedin? Bir şey mi demek istemişsiniz acaba? Aha, aha. İyi vurdu be. Çok tip oldum yalnız ben böyle. Denedim denedim.
<laughs> Yanında Slender varken yani hiç gerekmiyor Slender'a benzemesi falan. Neyse, Slender benim tarafımda ya artık hiçbir şey yani. Yiyeceksin değil mi sen o adamları? Orange is a hacker. Ben you are the hacker'ım biraz. Ana şurada bir köy var. Ben direkt oraya yöneliyorum. Let's go. Gidelim. Doğru ya. Ama harbi bayağı bir acıktım. İnanmıyorum, onlar bal kabağı mı? İnanmıyorum, orada karpuz mu var? Bu ne? Şimdi. Ho var mı? Ho. Ho. Ho arıyorum. Ho. H O E. Var mı? Allah aşkına var mı? Şu soul sand'den bıktım. Ho. Oha. Ne güzel oldu. The must be a chest. Kim vurdu lan bana? Hangi piç vurdu? Aa. Sen vurdun değil mi? Sen zaten hep ihanette meyillisin değil mi? He? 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 Yalancı. Bu merdiven gibi çıkıyor. Adam there must be a chest. Bir chest olmalı. Hadi. Hadi hiç chest yok mu? Sen öldür onu. Benim canım yok. Bir can kaldı. İki tane de açtık. Şimdi öleceğim. To star star please kill me. Kill me. What? Ne? Where is it? Where is it? Nerede o house? O ev nerede? Ben de böyle bayağı bir İngilizce. Take my items. You kill Q Q Eye of Ender'ı da al. Goodbye world. Hey, İntihar gibi bir şeydi bu. Bu arada çok fazla olmuşsa iki tane videoya bölebiliriz. Yani dur bakalım, şunu bir deneyelim şansımızı. Zaten iki tane videoya bölersem daha bir şey olur. Yani nasıl desem, oyun içine gireriz falan. Öyle bir odaklanmış oluruz. Adamlar beni öldürdü, aldı itemları. Böyle yapmanız daha iyi. Bari adamlar yaşasın. Tamam. Bunun için bir kısa yol falan yok mu ya? Şöyle bir tabelalarda yazar ya. Command block falan. Yok mu? Yeni çıktı ama neyse. Aldım suyumu, düştüm yollara. Kılıcımla. <clears throat> Şimdi bakayım. Dur bakayım. I'm back. Geri döndüm. <clears throat> Bir şey mi gördüm? Bir şey mi vardı orada? Bir şey gördüm sanki. Ne spamlıyor? O yeşil şey kaktüs mü şimdi? İyiymiş vallahi ya, ne diyeyim? Ne desem ki? Çölün ortasında kaktüs. Doğru. Kumun kulesi. Ya adam dikiyor da onu. Ben biliyorum. Onun için şey lazım. Shovel lazım. Shovel zaten tarım hariç her şeyde işe yarıyor. Örneğin sandlerle alırsınız, kalenizi onarırsınız. Oluyor.
Evet. Bir yol falan yok mu ya? Ormanın ortasında kaldık. Ha. Açıklık. Güzel. Kaldım ormanın ortasında. Bana bir yol lazım. Hadi. Gidiyorum, bekliyorum, gidiyorum, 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 gidiyorum. Gidemiyorum ya. Ne? İntihar edeceğim artık. Ne olsa. Gidemiyorum. Tamam gidiyorum. Tamam. Tamam. Kıralım bunları. Ana. Evet. Güzel de bir. Ben ne diyeyim. İyi. O ne? E tabi burada kesinlikle biri olmalı. Ha. Şöyle. Hele hele. Girdim. Hey öldürme. Öldürme. Can I join you? Öldürme be ya. Okey. Bu chest'te neler var? Tabi boş yani. Ya chest'ten bir şeyler almışlar da biz bakayım. Ben bakayım bir ya. Neler var neler yok diye. Is there... Ulan bari karşımda yemeseydin. İki açlık var tamam ama ben neyse. Bak iyi duydu bu hele. Acaba tepede ne var? Dur ben çıkıp öğreneyim. Hiçbir şey yok. Bu ne? Ve şurada bir kar bloğu var. Yani. Aa burada nerede varmış? Can gidiyor. Bu arada bir çıkın. Buraya nasıl geldi? Ay. Eğer açlığınız full olsa bile canınız dolmuyor. Bu böyle bir şey. Bandaj sadece canınız.
Ben burayı biliyorum. Ben buraya daha önce geldim galiba ya da bu evin kopyası. Şimdi bakayım. Şurada bir yerde bir chest olmalı ama şurada var. Tamam.